Merhaba arkadaşlar, az önce size canlı yayın açacağımı söylemiştim ama YouTube'da teknik bir hatadan dolayı şu anda canlı yayın açmama izin vermiyor. O yüzden yine başka bir shortla ama biraz 3 dakikalık bir shortla size bu konuyu özetleyeceğim. İngilizce'de fiil cümleleri kullanırken geniş zamanda, yani sıradan yaptığımız işleri, her günkü yaptığımız alışkanlıklardan bahsederken bu tür bir cümle kuruyoruz. Önce bir özne, yani subject, daha sonra bir fiil ve sonrasında bir nesne ile cümlemizi tamamlıyoruz. Nesnesiz de cümle olabilir ama biz subject, verb ve object olan tam bir cümle yapmak için bu örnekleri verdik. Şimdi tahtamıza özneleri yazdık sırasıyla tıpkı Türkçedeki gibi. Ben, sen, o. O öznesinin üç hali var. Erkek, kız ve cansız veya hayvanlar için. Biz, siz ve onlar, we, you, they diye sıraladık. Fiillerimizi de kısaca özetleyecek olursak, read, okumak, write, yazmak, place, neden plays? Normalde o fiilin aslı play ama arkasından bir S, S harfi geldi. Çünkü he, she ve it öznesinde fiilin arkasına S takısı gelir. Bunu unutmayacağız. Swim, yüzmek, study, ders çalışmak ve go, gitmek. Magazine, dergi, letter, mektup, soccer, futbol, in the pool, havuzda, English, İngilizce biliyorsunuz, on a holiday, tatil, tatile anlamında. Şimdi cümlelerimizi hızlıca okuyalım. I read a magazine. I read a magazine. Siz de benimle tekrar ediyorsunuz, değil mi? Evet. I read a magazine. You write a letter. You write a letter. He veya she veya it plays soccer. He plays soccer. She plays soccer. It plays soccer. We swim in the pool. We swim in the pool. You study English. You study English. Ve son olarak <laughs> nerede duracağımı şaşırdım. They go on a holiday. They go on a holiday. Siz de şimdi bu cümleleri tekrar edin. Burada konuşmama dikkat edin. Konuşma esnasında ağzımın hangi harfleri ne şekilde çıkardığına çok dikkat edin. Şimdi ben gidiyorum. Durdurup tekrar ediyorsunuz tahtayı. Bye bye.